Biz iki yıldır bunun Ar-Ge çalışmasını sürdürüyorduk. Ee, zaten e, ahşabın özü kendisi çok doğal, sağlıklı bir e, şey, e, yapı. İnsan yaşamı için içerisinde hiçbir zararlı madde bulunmayan ve son derece izolasyonlu e, bir yapı modeli. Daha önemlisi e, bu model insanların kendileri kendi evlerini kurabilecek e, dizaynda tasarlandı. Ar-Ge çalışmamız bitti. Arkada gördüğünüz ev e, bizim Ar-Ge çalışma evimizdir. Bunu geçen hafta itibarıyla e, sonlandırdık ve seri imalata baş, başladık. Havza Organize'ye gelip burada böyle bir imkanın olmasını da gördükten sonra e, Havza Organize'ye yeni bir yatırım yapıp burada bunun e, daha kapsamlı, daha seri, yani günde yüz yirmi metrekare bir evin tüm elemanlarını üretip kullanıcıya hazır ürün boyası, tabii boya dediğim zaman e, içerisinde kurşun ve solvent bulunmayan su bazlı boyalarla her şeyi bitmiş, tamamlanmış, e, her insanın kendisi çok rahat montajını yapabileceği bir hale getirdik. Çivisiz, vidasız, e, herhangi bir yapıştırıcı ilaç kullanmadan monte edilip demonte olabilen bir e, yapı modeli. İzolasyonu e, içerisinde on iki santim boşluk içinde bulunan e, yeri tamamen kendi talaşıyla doldurup yirmi bir santim kalınlığında duvarlar e, oluşturup e, ısı yalıtımında, enerji tasarrufunda son derece mükemmel e, sonuçlara elde ettiğimiz bir e, yapı modeli. Bunu hayır, bunu şimdi bunu şimdi e, şöyle düşünün. Bu hazır bir pirket, ahşap pir-, pirket. Bunu ne kadar çoğaltırsanız o kadar büyük ev sahibi olursunuz. Ne kadar azaltırsanız o kadar e, küçük bir mo- model olur. Ama bizim kendi e, projelerimizin içinde bir tanesi mobil olmak üzere otuz metrekare, diğerleri elli, yetmiş, yüz ve bunların her birinin e, ikişer katlı e, olanı var. Bunlar hazır tip e, model. Yani e, müşterimiz ben hiçbir şeyle ilgilenmek istemiyorum, tamamını siz yapın dediği zaman beş tane modelimiz var. E, onlar hangisini tercih ederse, içerisinde hiçbir kimyasal kullanmıyoruz. Seramik, fayans, betonla alakalı hiçbir, hiçbir şey yok. E, çünkü Ar-Ge sonuçları bize başka bir yerlere yönlendirdi.
Bütün yapı e, modellerinden daha uyguna gel geliyor. E, rakam olarak iki bin beş yüz ile üç bin T L metrekare arası. Bu fark eden beş yüz liralık fark, e, seçeceğiniz içerideki mutfak, kapı ve e, diğer e, ekstra olanlar.
Daha çok nerelerden talep görüyorsunuz? Yurt içi, yurt dışı?
Biz aslında yurt içi için bunu düşünmüştük. Çünkü böyle ciddi bir talep vardı. Ama şu an e, yurt dışından da ciddi e, siparişler almaya başladık.
Nerelerden mesela bu?
Mesela bugün Macaristan'dan bir sipariş aldık. Gürcistan'dan sipariş aldık. Ee, Kanadalı bir firma görüşüyoruz. E, yüklü istiyor. Fakat biz hepsine Ar-Ge'mizin sonlanması için e, bize bir zaman tanımalarını istemiştik. İşte şu an o Ar-Ge'miz sonlandı. Ee, İnşallah ihracata da başlayacağız.